Yamaç'cığım, mutlu, mutlu, evet, ekmek, al. Tamam, karıştıralım. Okan, yemek, yemek, evet, ye, evet, karıştıralım. Şimdi tek tek soracağım. Cümle olarak yazmayacağız. Kalk. Bana kalk yazanı gösterir misin aşkım? Kalk. Evet. Tamam. Bana tut. Tut. T ile başlıyor. O olta. Tut. Evet. Doğru. Tamam, oltayı gösterdiğim bir de oltayı gösterelim. Olta. Evet. Bir de bana yolu. Yol. Tamamdır. Teşekkür ederim Yamaç.